Kendi evinin ustası olmak isteyenler, boya badanaya binlerce lira para vermek istemeyenler, yerlere tek damla boya dökülmesin diyenler, 2 saatte bütün evini boyamak isteyenler, sizlere bir müjdemiz var. İşte üstün Alman dizaynı Hoffman Pro şarjlı boya tabancası. Hızlı şarjlı çift akü, 2 yıl garantili, yarım günlük usta parasına al ömür boyu kullan. Fırçaları, ruloları bir kenara atın. Hoffman Pro şarjlı boya tabancasıyla boya yapmak artık çok kolay. Boyayı haznesine doldurun ve düğmesine basın. İster tavan boyası, ister duvar boyası, ister yağlı boya. Damlama derdi yok, iz kaldı derdi yok, ben beceremem derdi yok. Bu makineyi alın, evlerinizi, iş yerlerinizi, kapılarınızı, tarım aletlerinizi, hatta arabalarınızı kendiniz boyayın. Bir defa al, ömür boyu kullan, ustaya para verme, paran cebinde kalsın. Boya tabancası değil, her eve bir boya badana ustası gönderiyoruz. Hoffman Pro şarjlı boya makinesiyle normal boya rulosu ve fırçalardan 5 kat daha fazla hızlı şekilde boya yapacaksınız. Koskoca daireleri yarım günde bitireceksiniz. Hoffman Pro